Ebrar hoş geldin.
Hoş buldum.
Ebrar, giriş hızlı yapalım. Dünya Şampiyonası için ne hayal kurmalıyız?
Kesinlikle altın madalya hayali kurmalıyız. Yani hepimiz kuruyoruz zaten o hayali. Başaracağımıza da olan inancımız sonsuz.
Ebrar pembe saça nasıl karar verdi?
Aslında çok spontane gelişti. Bir kuafördeydim ve renklere bakıyordum. Sarı kullanmıştım daha önce, gri kullanmıştım. Dedim ki bir de pembe kullanayım. Sonra artık beni simgeleyen bir renge dönüştü artık. Hatta bugün yine saçımı boyatmaya gideceğim pembeye. <laughs>
Ebrar her zaman farklı olmayı mı seçiyor?
Evet, kesinlikle. Ama bunu bilerek yapmıyorum. Verdiğim kararlar sonrasında farklı oluyorum sanırım. <laughs>
Ebrar Karakurt iyi ki İtalya'ya gittim diyor mu?
Kesinlikle.
Neden?
Benim için inanılmaz bir tecrübe ve özgüven kazanmamdaki büyük nedenlerden biri İtalya. İtalya Ligi'ndeki o seviye. Sürekli oynuyor olmam. İtalya Ligi benim için inanılmaz. Kültür, her şey.
O zaman şöyle bir soru sorayım. Ebrar'ı yeniden Türkiye'de görecek miyiz ileriki dönemlerde, yoksa ben İtalya'da iyiyim mi diyor Ebrar.
Ya o kadar bilmiyorum ki. Bu gelecek tekliflere göre değişkenlik gösterebilir. Ama şu anda çok mutluyum. Farklı bir voleybol kültürü öğreniyorum. Farklı bir dil öğreniyorum. Farklı insanlar tanıyorum. Gelecek bir iki sene içerisinde Türkiye'ye dönmeyi düşünmüyorum. Ama her şey de olabilir.
Peki Ebrar, tie break'lerde bir sorun yaşadığımızı düşünüyor musun?
Düşünmüyorum açıkçası. Bu bence bir turnuva tiebreak'lerde bir sorun yaşamamız bir sonraki turnuvada da bunu yaşayacağımızı göstermiyor. Amerika'ya karşı tiebreak'lerde sorun yaşıyor olabiliriz. Sadece bunu düşündüm bir ara. <laughs> Çünkü Amerika'ya karşı oynadığımız tiebreak'leri kaybettik. Ama bence tiebreak çok belirleyici bir etken değil. Çünkü 3-2 bir sürü maç oynuyoruz ve bunun bir kısmını kazandığımız gibi bir kısmını da kaybettiğimiz de oluyor. Ama kazanacağımıza inanıyorum yani bir sonraki <laughs> Amerika'ya karşı oynayacağımız tiebreak'i.
Belki de hani çok genç yaştasın, belki de en çok eleştirilen oyuncuların hani başında geliyorsun. Bununla bir genç olarak nasıl baş ediyorsun Ebrar?
Açıkçası sosyal medyaya çok bakmamaya çalışıyorum. Çünkü turnuvalar devam ettiği sürece sosyal medyaya bakmak çok sağlıklı olmuyor. İyi oynasanız da kötü oynasanız da. Çünkü yorumlardan etkilenmediğimizi düşünsek de ister istemez biraz olsun etkilenebiliyoruz. Ben okumamaya, görmemeye özen gösteriyorum.
3 yıl önceki Ebrar Karakurt'a göre oyun içerisinde hangi yönlerini geliştirdiğini düşünüyorsun?
Kesinlikle sahaya çok daha özgüvenli çıkıyorum artık. Çünkü neler yapıp neler yapamayacağımı maçtan önce çok iyi biliyor durumundayım şu anda. Takım arkadaşlarımı desteklemeyi biraz daha fazla öğrendiğimi düşünüyorum. Daha çok takım oyuncusuna evrilmeye başladığımı düşünüyorum. Ve bence en büyük değişkenlik özgüvenli oluşum 3 sene önceye göre.
İzlemekten keyif aldığın ya da izlerken bir şeyler öğrenmeye çalıştığın bir pasör çaprazı var mı?
Tabii ki çok iyi pasör çaprazları var. Gerek İtalya Ligi'nde gerek Türkiye Ligi'nde oynayan. Her oyuncudan bir şeyler almaya çalışıyorum. Ama kesinlikle Egonu ve Boskovic'i çok beğeniyorum.
Kendine dair hak verdiğin bir eleştiri var mı Ebrar?
Yok. Asla yok. Beni eleştirmeyin. <laughs> Siz benim neler çektiğimi nereden bileceksiniz gerçekten? <laughs>
Ebrar, peki seni en çok zorlayan oyuncu kim oldu? Var mı böyle birisi?
Ya beni genelde defans yapan oyuncular zorluyor. İtalya Ligi'nde Cuneo takımı beni çok zorluyor mesela. İyi defans yaptılar bana karşı geçen sene. Ama bir oyuncu yok. Defans yapan liberolar beni zorluyor.
O zaman son sorumu sorayım. Ebrar, sence biz voleybol ülkesi olduk mu? Hala daha yolumuz var mı?
Bence 50-50 diye cevaplayayım. Bir voleybol ülkesi olduğumuzu düşünüyorum. İnsanlar bizi çok daha fazla benimsiyorlar artık. Medyada daha fazla yer buluyoruz. Başarıya aç bir takımız. Ama bence tamamen voleybol ülkesi olduk diyebilmek için bir şampiyonluk gelmesi gerekiyor. Ve o şampiyonluğu getirmek için ülkemize elimizden gelen her şeyi yapacağız.
Çok teşekkürler Ebrar.
Ben teşekkür ederim.